Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Yavuz Selim. Bugün sizlerle beraber herkesin çok sevdiği Raven Harpy slotunu bir deneyeceğiz arkadaşlar. Ben ortalama bir 7-8 saat yaptım. Kötü değil arkadaşlar. MD atıyor arkadaşlar. Harpy ile aynı olarak. II atıyor. Yani Iron Impact atıyor. Iron Bow atıyor. Sadece farklı olarak Shard atıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani slot kötü değil. Tek kişiyi rahat döndürür. Bu arada bir de 1920'lik mana potu atıyor. Çünkü harpiler 960'lık atıyordu arkadaşlar. Burası 1920'lik atıyor ama gelen gideni karşılamıyor arkadaşlar. Ben size öyle diyeyim. Şuradan hızlıca TSM başlatayım arkadaşlar. Şöyle 2 saat yapacağız arkadaşlar. Genial şekilde şurada hızlıca başlattım. 2 saatimiz başladı arkadaşlar. Bir geniye şu an burada var. Bir geniye da üstümde var arkadaşlar. Zaten begim falan yok benim. Yani çantam yok, öyle söyleyeyim. O yüzden burada 2 saate yakın bir Raven Harpy farmı yapacağız arkadaşlar. Biraz saat geç. Ondan dolayı bir tık sessiz konuşabilirim arkadaşlar. Kusuruma bakmayın ondan dolayı. Maalesef slotları boş bulmak biraz uzun sürüyor. Ben 6-7 saattir gerçi buradayım ama video çekecek vakit olmadı. Öyle diyeyim. Biraz da biraz deneyeyim dedim. Neyse arkadaşlar, lafı çok uzatmayayım. Çantamı şöyle gösterdim arkadaşlar. 3 tane MSM var. Haricinde hiçbir şeyim yok. 245 tane mana potu aldım. Dediğim gibi ama gelen gideni karşılamıyor arkadaşlar. Muhtemelen ataklar da ince ayarlar yapılarak, yani şu diğer ezik skill'lerden koyularak şöyle göstereyim. Aynen. Şuralardan ataklar koyulursa bir ihtimal dönülebilir ama şimdi ben solo olduğum için bu riski almıyorum arkadaşlar. Ben 72 skill ile döneceğim maalesef. Çünkü tek muhtemelen bayıltır. Güzel vuruyor. TS açmayınca da güzel vuruyor. Solo bir tık sıkıntı yapıyor. Benim için en azından. Şöyle hatta atağı göstermişken arkadaşlar şöyle göstereyim. Arkadaşlar şu zehri de kullanabiliriz. Onu muhtemelen söyleyen arkadaşlar olacaktır. Hemen şurada göstereyim. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Zehri kullanırken Melis'te kullandığım için mob bir tık uzakta olunca Melis kürü, Melis kürü, Melis kürü derken atağı çok zayıflatıyor. Bunun bilgisini vermiş olayım. Yoksa kullandım, denedim. Ama ben faydalı olduğunu düşünmüyorum. Geciktiriyor. Ondan dolayı çıkardım. Şu an sadece bunlar benim için yeterli olacak arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Mob sayımı da şöyle yine göstereyim. Neredeymiş? 126.719 arkadaşlar. Bunu videonun başında söylemiş olayım. Çıkışta genelde unutuyorum. Kusuruma bakmayın bu konuda. Harpy videosunu da attık arkadaşlar. Çok çok güzeldi. Bunu da söylemiş olayım.
Harpy videosunu da izleyin gerçekten. Şöyle arkadaşlar görev itemlerini de atıyor. Bunu söylemeyi de unuttum. Onu da söylemiş olayım. Arkadaşlar üstümüze yeni takılar, itemler, birkaç yeni eşya aldık arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani bir tık daha güçlendik. Şöyle bir sas da koyarsak epey bir güçleneceğiz. Yüzükler bir tık fiyat performans diyelim arkadaşlar. Yani diğer yüzüklerin fiyatı biraz yüksekti. O yüzden Old Roach aldım. Şimdilik en azından böyle bizi bir süre götürür. Biraz daha geliştiğimizde, daha ileri seviye gittiğimizde yüzüklerimizi değişebiliriz ve boyunluğumuzu değişeceğiz. Arkadaşlar şimdiden hepinize iyi seyirler. Kanala abone değilseniz abone olmayı, videoları beğeniyorsanız da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bunlar bizim için önemli. Burayı kısa tutuyorum. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, Popping off and risking things, gonna make a f***ing name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain, I just wanna be greatness. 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 Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. Okay, I'm going off every chance I get. I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, cause it's faster than any crypto hits go, let me spend. Everything that you see is something I invent.
And it's only a percent. I'm gonna take shots. If I miss all, forget it. I'll take a fat loss just to learn all that's in it. I'm taking snapshots, learning how to fall and get it. I'm getting back up, always stand tall, don't sweat it. I never back up, I don't miss a thing or regret it. I'm always learning, you could call me academic. I'm always working, never been apathetic. Bad energy is like a poison, needs some antiseptic. Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, you can try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fight me. Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me.
Herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. BDV saati geldi arkadaşlar. TS'mizin de bitmesine yaklaşık bir şöyle bir saniye düzelteyim, ikinci ekran geçince yine bozuldu. Şöyle bir 6-7 dakika var arkadaşlar. Bir 6 dakika artık feragat edeceğiz. BDV'yi dedim kaçırmayalım en azından. Arkasına gelip ikinci bir saatimizi çekeceğiz arkadaşlar. İlk bir saatimizde arkadaşlar 2 tane MD aldık. 250 yani 246 falan da 250 diyelim düz hesap. Mana potumuz vardı arkadaşlar. Neredeyse 100'den biraz daha fazla harcamışız. 60 tane de geri almışız. Bir de görev itemlerimiz var arkadaşlar. Bir defa RPR yaptım geldim arkadaşlar. Bunun bilgisini vermiş olayım. Dediğim gibi ilk bir saatte, hatta bunu ilk 30 dakikada aldık arkadaşlar. 2 tane MD aldık. Yani slot biraz arkadaşlar bu konuda dengesiz. İlk bir saatte bazen hiçbir şey atmıyor. Veya ilk bir saatte 3-5 tane item atıyor. Sonraki 2 saat 3 saat hiçbir şey atmıyor. Biraz şans arkadaşlar, öyle diyeyim. Şunların hepsini de yapayım geçsin arkadaşlar. Şimdi bir BDV'yi oynayalım. Kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar maalesef BDV'yi kaybettik. Şans. Çok da güzel gidiyorduk da iki kişi oyundan çıkınca öndeki maçı verdik ya. Önde olduğumuz oyunda iki kişi çıktı. Kötü oldu ya. Elimizdeki maçtı.
Neyse, sağlık olsun. Olabilir böyle şeyler. XP kağıdımızı aldık. En azından XP basalım. Kendimizi bir 74'e atalım artık. Böyle video denerken arkadaşlar maalesef bazı slotları tek dönemiyorum. Bundan dolayı da ölüyorum bazen. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Olur böyle şeyler deyip geçeceğiz. Hızlıca bir 10K'yı açmam lazım. Yani farm yaptığım için genelde 10K'yı bir tık daha arka plana bıraktım. 10K'yı artık açmam lazım. Hatta grupla 10K'yı açmam lazım. Etkinlikler için. Yapacak bir şey yok. Yavaş yavaş inşallah onu da yapacağız. İnşallah slotu kimse kapmamıştır ya. Zaten BDV'yi alamadık. İnşallah slotu vermeyiz. Evet arkadaşlar, slotumuza geldik. Slotumuzu kimse kapmamış. Geldik şurada hızlıca farmımıza yeniden başladık. Dediğim gibi arkadaşlar BDV'den önce potları size göstermiştim. Bir tık potları kullandık çünkü BDV'de. Artık onu bakarsınız ortalama bir 20, 15, 15 falan gitmiştir BDV'de. Ondan dolayı orayı düşeriz en son. Yani çok önemli değil 10-15 tane pot da. Evet arkadaşlar, dediğim gibi böyle hızlıca diğer ikinci bir saatimize geçelim. Toplam 2 saat yapacaktık. 2 saatimizi dolduralım. İlk bir saatte arkadaşlar 2 MD düştü. 57 pot düştü. Biraz da görev itemleri düştü. Bus, MS, II, IB, Shot gibi itemler şu an yok. İnşallah denk gelir diyelim. Gelirse güzel olur. Gelmese de yapacak bir şey yok. Daha önce bana bir best denk geldi. İnşallah yine öyle göstermek için en azından video için denk gelir arkadaşlar. Şimdiden hepinize tekrardan iyi seyirler arkadaşlar. 2 saatin sonunda görüşürüz.
Arkadaşlar herkese tekrardan selamlar. Galiba bir ara bir kayda bir pause gelmiş. Yani kaydı bir duraklatmışım. O yüzden iki tane arka arkaya MD geldi. Onları şuradan göstereyim dedim arkadaşlar. Neredeydi? Hah, biri şurada arkadaşlar. Biri orada. Diğerini de şöyle hafif bir yukarı alayım. İkisini de gördüm az önce. Şimdi eğer orayı kayda almamışsa akıllarda bir soru işareti olmasın. Nereye gitti? Şuradan bir daha bakalım. Arkadaşlar biri bu. Assassin Dagger geldi en son. Assassin geldi. Biri bu arkadaşlar. Hah, diğeri bu. Zaten arka arkaya geldi gibi bir şey arkadaşlar. Bilginiz olsun. Akıllarda bir şüphe olmasın diye hızlıca açıp göstermek istedim. Son anda fark ettim. Kayıttaymışım ama pausa almışım. Ondan dolayı bir göstermek istedim arkadaşlar. Tekrardan iyi seyirler. Şu an burası açık şekilde böyle devam edeceğiz arkadaşlar. İyi seyirler.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. And even When you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 still go, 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 slow, go, still go, go, there's no hope, go, still go. I never answer to no, man, I still go.
Herkese selamlar arkadaşlar. Şöyle güzel bir şardımız düştü. Şu an hatta bakarken düştü. Şöyle şuradan da göstereyim. Geniye'mizin, pardon TS'mizin bitmesine tam 5 dakika kala düştü arkadaşlar. Muhteşem iyi oldu. Düşmüşken de gireyim dedim artık ben. Hazır denk de gelmişti. Çok güzel oldu ya. Bu gerçekten güzel oldu. Tabii arkadaşlar bu şans, yani şu şardın düşmesi şans. Tabii biz bunu hesaplayacağız. Mecburen videomuzun içinde düştü çünkü. Yani biz bunu hesaplayacağız. Ama dediğim gibi yani ben sabah 6 saatten fazla yaptım diye düşünüyorum. Muhtemelen 6 saatten fazla yaptım. İyi düştü bir tane. Dediğim gibi bir tane BES düştü. 300k etti zaten o BES. Hani şey değildi. Şart şimdi düştü. Bir Iron Bow mesela düşmedi. Iron Impact bir tane düştü dediğim gibi. Hani şans ama arkadaşlar bizim videolar hep böyle şanslı oluyor. Sabah akşam arada ben video çekeceğim bu gidişle. Gerçekten çok güzel oldu şart düşmesi. Bugün de bir Alkan abiyle konuşurken dedim bu Riven'lardan bir shard almadan çıkmayacağım dedim. İlla bir shard alacağım dedim. Şansımıza düştü ya. Hatta şöyle çekeceğim bir fotoğrafını da atacağım ona. <laughs> Bir saniye arkadaşlar. Ortalama 2 saatimizden arkadaşlar bir 10 dakika eksik oldu. Çünkü Genie Hammer kullanmaması için, daha doğrusu biraz az olduğu için üstüne de pek bir nakit yok. Gidip RPR'leri elle yaptım. Ortalama 5 dakika buradan kaybetmiş olabiliriz. Bir 5 dakikada BDV'ye girdik bildiğiniz gibi. Yani bir 10 dakika eksik oldu arkadaşlar. Yani artık kusura bakmayın bundan dolayı. Onu birazcık idare edeceğiz. Arkadaşlar üstümüzde başlarken hatırladığım kadarıyla 250 mana potu vardı. Gidip 60 tane daha aldım. Hani şurayı bozmayayım dedim. Şuradaki mana potunu bozmak istemedim doğrusu. Ondan dolayı bir 60 tane aldım ama şu an ihtiyaç yok gibi duruyor. Zaten 3 tane daha kullansa o aldığımıza yeni geçeceğiz. O yüzden bu 60 tane mana potu ortalama 350K'ya yakın tutmuştu arkadaşlar. Bunu paranın üzerine ekleyeceğim. Bilginiz olsun. Değerlendirmemizi, hesabımızı bunun üzerinden yapacağız. Şöyle tam dakikası dolsun arkadaşlar. TS'mizin bitmesine bir 10-15 saniye kala buradan çıkarız. Tam olarak dakikamız dolmuş olsun. Şöyle artık o kalacak arkadaşlar. Şöyle hızlıca RPR yapacağım arkadaşlar. Parayı tekrar göstereyim. 380K. 350K'da dediğim gibi 60 tane mana potu almışız. Sadece 3 tanesini kullanmışız. Gerek yok hesaplamaya. 350 de üzerine koyacağız arkadaşlar. Şöyle RPR'mizi hepsini cepten yapıyoruz dediğim gibi. Şuna gerek yok. Şimdi hatta bankamı da size göstereyim. Size güzel bir upgrade videosu hazırlıyorum. Ondan dolayı çok parasız kaldım. Doğrusu. Şimdi bankayı açınca anlayacaksınız diye düşünüyorum. Şurada 2500 canı da alalım. Durduk yere de bayılmayalım. Tamam. Arkadaşlar 108 tane 100 tane mana potumuzu buraya bıraktık. Bunda sıkıntı yok. Şöyle gelelim arkadaşlar. Şurası benim upgrade çalışmalarımı sunacağım yer. Bunlar bizim. Şu shard'ı nereye koyayım biliyor musunuz mu? Shard'ı şimdi şuraya koyayım. Bunun yerini ayarlayacağım arkadaşlar. Şunu da şöyle koyayım. Arkadaşlar bunları da satarak para elde edebilirsiniz. Ben şu an slotu kaptırmamak için şurayı hızlıca geçeceğim arkadaşlar. Şuradan da 250 mana potu ne yapıyormuş ona bakalım. Şöyle 250 tane mana potumuzu aldık. Alamadık. Paramız yok. Nakit sıkıntımız var arkadaşlar. Çok büyük nakit sıkıntımız var. Şuradan alalım bir 2M üstümüze alalım. Kaç oldu? Oldu herhalde böyle değil mi? Oldu, tamam. Durduk yere bayılacağız. Şu zehri devam ediyor ya, bizi bayıltacak sonunda ya. Arkadaşlar 250 tane mana 1.5 M tutuyormuş. Gitti bir MD parası. Evet arkadaşlar, slotumuza geldik. Bir yandan hesabımızı yapalım, bir yandan muhabbetimizi edelim, bir yandan da slotu kaptırmayalım. Çünkü böyle bir iki saat daha burada kalmaya niyetim var. Ben burayı sevdim. Dışarıda atınca bir başka sevdim, öyle söyleyeyim. Arkadaşlar tam olarak RPR'leri dediğim gibi elle yaptık. Geniye Hammer harcamadık. Bir tüp geniye harcadık. 250 mana 100 tane kitap harcadık arkadaşlar. Şimdi giderimiz burası. Bir tane geniye. Bu arada TS'yi hesaplamayacağım. Çünkü ben solo olduğum için ve karakterim tek dönemeyeceği için TS basıyorum. Hani bu benimle alakalı olan bir şey. Siz iki kişi gidin basmayın. Hani 800K cebinizde kalsın. Bunu hesaplamayacağız. TS benlik bir olay. Öyle diyeyim size. O yüzden bunu hesaplamayacağız. 250 mana pot harcadık arkadaşlar. 100 tane kitap, bir tane Genia Hammer arkadaşlar.
Pardon, Geni'ye harcadık arkadaşlar. 700k paramız vardı. 100 potu da arkadaşlar 6.5K'dan verirsek 650k yapar. Ne yapar arkadaşlar? 1.350 arkadaşlar. Şunu not alayım. Karıştırmayalım. Nakit paramız ve potumuz 1.350k yaptı arkadaşlar. Artı olarak görev itemi geldi arkadaşlar. Görev itemini satabilirsiniz. Gerçekten güzel fiyatlardan da satıyorlar. Ben size en düşük 20k'dan dahi satmış olsanız arkadaşlar. En düşük, en ölüsü 20k'dan dahi satmış olsanız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. 100 tane görev itemini 20k'dan, en ölüsünü 20k'dan satmış olursanız ortalama 100 tanesini 20k'dan satarsanız 2M para yapar. Bunu da söyleyeyim. 1.350 daha vardı. Ne oldu? 3.350k arkadaşlar. Bize gelen şu an burası 3.350k arkadaşlar. Bu bir kenarda dursun. Giderimiz neydi arkadaşlar? 250 tane mana potu arkadaşlar. 1.350M yaptı arkadaşlar. 1.350M arkadaşlar. Harici giderimiz ortalama 1.200'de Genia'yı söylerseniz arkadaşlar düz hesap olsun. 2.5M yaptı arkadaşlar. Hadi çok çok 200K'da kitabı hesaplarsanız, kitabın fiyatına bakmadım doğrusu. 2.7K bir giderimiz var arkadaşlar. 2.7K bir giderimiz var. Gelirimiz neydi? Mana potu, görev itemi, ikisi bir de nakit aldığımız para. Üçü toplam ne yapıyordu? 3.350K. Artı 4 tane MD'miz var arkadaşlar. MD'lerin tanesi yani 1.200 ile 1.600 arasında rahat rahat gidiyor. 1.800'e koyan da var. Ben 1.500'den hesaplayacağım. Düz hesap olsun, yuvarlak hesap olsun. 100K aşağı, 100K yukarı, bunu dediğim gibi artık satıcı sizsiniz veya biziz. Onu kararını siz verirsiniz. 4 adet MD'miz arkadaşlar 1.5'tan hesaplarsak 6M. 6M'imizi şöyle yazalım hızlıca. Artı 6M. Artı dedim arkadaşlar. Harici ne vardı? Bir tane de şardımız vardı arkadaşlar. Şart en son ben sattığımda 7300'e sattım ama şu an 8'e kadar çıktı diye duydum. 7.5'tan yazalım. Çok yazmayalım. 7.5'tan arkadaşlar. 7.500 arkadaşlar. 2 saatte arkadaşlar kazandığımız para 17M diyelim arkadaşlar. 17M eksi 2.700 giderleri çıkarsak 1.300 manaydı. Aynen 1.2 değil de daha aşağı aldık. Biz 1.2 diyelim. 2.5 hadi 210 söylesen 2.7 doğru. Giderimiz de arkadaşlar 2.7 şöyle 2.700'ü çıkarsak arkadaşlar 2 saatte kazandığımız para 14M arkadaşlar. 14M'i cebimize koyduk. Dediğim gibi bunda şarjın düşmesi çok büyük etken. Çünkü 7.5K buraya hesapladım. Ama şöyle bir şey var. Ben MD'leri artı 1 olarak satmayacağım arkadaşlar. Mümkünse artı 5'e çıkartıp satacağım. Niye artı 5 diyeceksiniz arkadaşlar. Artı 1'de MD arkadaşlar 1.4'ten gidiyor. 1.3'ten, 1.5'ten. Artı 5'te 5M'den gidiyor. Artı 6'ya atınca arkadaşlar 5.700'den gidiyor. Ben 700K için artı 6 atmayı düşünmüyorum. Artı 5 satmak daha karlı olacak gibi düşünüyorum arkadaşlar. Yani muhtemelen hafta içi bir upgrade videosu yapacağım. MD'leri artıya basacağım. O videoyu da izlersiniz. Orada bir bakalım ne kadar geçireceğiz, ne kadar geçirmeyeceğiz. Ortalama bir 25 tane gibi düşünüyorum şu an. 25 tane MD'yi artı 5'e taşımayı düşünüyorum. Bu şekilde satmayı düşünüyorum. Yani 25 tane de 20 tane bile geçirsek 1 GB para yapar arkadaşlar. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Kanala abone değilseniz arkadaşlar abone olmayı, videoları beğeniyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yazdığınız tüm yorumları, herkesin yazdığı tüm yorumları okuyorum. Sağ olsun çoğu arkadaş burada gelip bize selam da veriyor. YouTube'a da selam söylüyor. Hepsinin selamını da buradan iletmiş olayım. Tek tek isim sayamayacağım, kusura bakmayın ama çoğu arkadaş gelip selamını söylüyor. Onlara da bol bol teşekkürler. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Bay bay.